Herkese merhaba. Bugün Hatay mutfağının klasiği ve dünya mutfağının bir numaralı mezesi haline gelen humus tarifiyle karşınızdayım. Malzemelerimiz yarım kilo haşlanmış nohut, dört yemek kaşığı tahin, dört yemek kaşığı yoğurt, yarım limon, bir diş sarımsak, bir tatlı kaşığı tuz, üç yemek kaşığı zeytinyağı, kimyon, toz biber veya pul biber. Süslemek için birazcık maydanoz ve domates kullanacağım. Hemen yapmaya başlıyorum. Humusun ana malzemesi nohut. Ben hazır haşlanmış konserve nohutu tercih ediyorum. Çünkü haşlama derdi olmadan hem zamandan tasarruf sağlıyor hem de oldukça pratik. Öncelikle nohutu süzüp kaynar suda on dakika bekletiyorum. Ardından tekrar süzüp ılımasını bekliyorum. Bu sayede nohutlar blenderla daha kolay eziliyor ve ılıkken tam kıvamına ulaşıyor. Bu tarifimi adım adım uygularsanız tam kıvamında ve tam lezzetinde gerçek humus yemiş olacaksınız. Nohutları kaba aldıktan sonra bir diş sarımsağı, bir tatlı kaşığı tuzla iyice eziyorum ve nohutların üzerine ekliyorum. Ardından dört yemek kaşığı yoğurt, dört yemek kaşığı tahini de bu şekilde yağ ile beraber biraz karıştırıp ekleyebilirsiniz. Tahinin yağı da çok faydalı. Hem humusun kıvamı için de ayrı bir detay. Yarım limonu da bu şekilde sıkıp ekliyorum. Ve birazcık karıştırıp şimdi blenderdan geçireceğim. Malzemeler tam kıvama gelene kadar bu şekilde yanlardan, ortadan, sağdan, soldan malzemeleri birazcık ezdikten sonra homojen hale gelmesi için bu şekilde yuvarlıyorum. Bu şekilde yuvarlayarak iyice çevire çevire humusumuzu oluşturmaya başlıyorum. Malzemelerin tam listesini açıklamada bulabilirsiniz. Unutmayın, ne kadar çok güzelce yaparsanız o kadar güzel bir krema kıvamına gelir ve humusunuz maksimum lezzete ulaşır. Yani ben yapıyorum diye demiyorum ama gerçekten efsane bir humus yapıyorum. Yiyen herkes oh yediğim en güzel humus diyor. Gerçekten abartmıyorum. Bu lezzeti, bu kıvamı yakalamak bu malzemelerle mümkün. Gerçek Hatay mutfağının gerçek lezzeti. Biraz daha karıştırıyorum. Oh, şu kıvama bakar mısınız? Tam krema kıvamında oldu. Hatay mutfağının gerçek humusu karşınızda. Şimdi de üzerine süslemek için malzemeleri doğruyorum. Birazcık maydanoz. Bu şekilde maydanozu ince ince doğruyorum. Maydanoz inanılmaz bir aroma katıyor. Tabii ki tercih edenler için, maydanoz sevmeyenler kullanmayabilir. Domatesimizi de hazırlıyorum. Birkaç dilim koymanız yeterli. Öyle çok büyük doğramıyorum. İnce ince dilimler haline getiriyorum. Şimdi bu enfes humusu tabağa yayıyorum.
iki, üç kaşık yeter. Bu şekilde. Oh! Gerçekten inanılmaz efsane bir humus oldu. Üzerine humusun olmazsa olmazı kimyonu bu şekilde desen oluşturarak, ardından pul biber veya toz biber. Ben Samandağ pul biberi kullanıyorum. Tadı, kokusu inanılmaz. Yemeklere, her şeye mükemmel tat katıyor. Hele ki acısı, ooo, acısı, lezzeti gerçekten bambaşka. üç yemek kaşığı zeytinyağını da gezdirip bu şekilde yuvarlıyorum. Zeytinyağı resmen kıvama geldi. Şimdi de ince doğradığım maydanozları ve domates dilimlerini bu şekilde yanlara süslüyorum. Hmm, şu güzelliğe bakar mısınız? Her yemeğin yanına yakışan bu mezeyi tekrar tekrar yapmak isteyeceksiniz. Ayrıca çam fıstıklı, tereyağlı ve yumurtalı sunumlarımı da kanalımda bulabilirsiniz. Pastırmalı kiremitli humus da favorim. Humusun kankası olan patlıcanlı yoğurt yani mütebbel tariflerimin linkini de açıklamaya ekledim. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, merak ettiğiniz noktaları sormak isterseniz, fikrinizi yazmak isterseniz yorum yapmayı ve Hatay mutfağının eşsiz lezzetleri için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Şu kıvama bakar mısınız? Biraz daha yağ bandırayım. Hmm. Bu tarifimle kendinizi ödüllendirin.